Aradığım bunlar mı? Evet, bugün de Ünye Limanı'ndayız. Ee, yeni malzememiz geldi. Farklı bir ocaktan. Şimdi bunun e, içindeki kuvarslar ve kalsitler bizim benim dikkatimi çekti. Onları bir inceleyeceğim. Birkaç tane parça buldum. Onları göstereyim size. Bu bir kalsit. Şurada bir tane parçam var. Buradaki morluklara bakılırsa bu bir ametist. Üzerinde e, suyun oluşturmuş olduğu kireç tabakası var. O tabakalar temizlendiğinde güzel kristaller çıkacak ortaya. Bunu alacağım. Bakın farklı farklı kuvars yapıları var. Bıraktım. Bakalım malzememize. Şurada küçük mağaralar, e, önemli olan onlar. Bakın bu mağaranın içerisinde de e, güzel kuvarslar var. Bunlar da kalsit, kübik kalsitler var. Kuvars ametistimize zarar verdik ya. Bakın rengi daha çok belli oldu. Üstündeki kireç tabakası kaybolunca. Ama şurada bir parça var. Bunu alayım. Güzel bir kuvars daha. Rengi gayet güzel. Şimdi makinacı işaret etti. Biraz karıştıracağız burayı. Malzemeyi biraz dağıttık. Ee, sulama yapamıyoruz şu anda. Dalgıcımız içeride. Şöyle bir parça daha yakaladım. Onu da göstereyim. Çok güzel. Muazzam kristaller var içerisinde.
Parıltıları da güzel. Bunu da alacağım. Yalnız kıracağım bunu. Biraz büyük. Şurayı sağlam tutmaya çalışacağım. Ametistimiz burada. Aramaya devam edelim bakalım. Malzemenin içinde daha neler var. Evet, bu gelen malzemenin içerisinde kalsitler var. Kuvarslar var. Ametistler var. Bir parça da sitrin çıkarsa karşımıza bugünü sevinçten kapatacağız. Bakın. Hafif, hemen geliyorum abi. Hafif ıslak. Hafif ametist. Bakalım. Şöyle bir yapıda kalsit var. Dişli. Bunu bırakalım. Bu biraz küçük. Dediğim gibi şöyle küçük mağaralara bakın arkadaşlar. Küçük mağaralar. Her zaman içerisinde kuvars veya kalsit bulundurur. Bunu bırakalım. Şunu gösterelim. Bu da bir kalsit. Bunu da bıraktık. Başka? Şu ametistimizi de alalım. Bugün gün içerisinde birkaç kamyonumuz daha gelecek. Onların da içine bakacağız. Şurada bir parça var taşın altında. Bakayım alabilirsem. Onu da bir bakalım. Evet. Bu da oluşumunu tamamlayamamış. Demir cevherini görüyorsunuz etrafında. Sudaki demir. Şuradaki taşın üstündeki mağarada kalsit. Şurada bir parça daha ametist. Çok güzel. Bunu ayırması da kolay olur. Şöyle farklı bir yapıda kalsit, rengi yeşilimsi. Bunu da alalım. Koleksiyona katarız. Güzel. Bunu da aldık. Evet. Devam edeceğiz. Evet, videomuzun bitiş bölümünü çekelim. Kırdığımız taşlardan birkaç görüntü. Şu ametistimiz. Hemen şu öbür ametistimiz güzel çıktı. Şunu biliyorsunuz. Kırdığımız mağara. Şurada aldığımız parça. Görüşmek üzere.